Merhaba, bu videoda gerilmenin kesme ve normal bileşenlerini bir eksen yöneliminden diğerine nasıl taşıdığımızı öğreneceğiz. Biz elbette mühendislik problemlerinde 3 boyutlu cisimlerle uğraşıyoruz. Ama burada gördüğünüz tarzda saç ya da plaka yapısındaki cisimleri iki boyutluymuş gibi değerlendirebiliyoruz. Bu tür bir plakada z eksenini, yani plakanın kalınlığını göz ardı edip sadece iki boyut üzerinden bir değerlendirme yapmak işimizi önemli ölçüde basitleştiriyor. Düzlemsel gerilme adını verdiğimiz bu durumda gerilmeyi tarif etmek için daha önce gördüğümüz gibi 6 bileşen değil, sadece 3 bileşen bizim için yeterli oluyor. Tau xy ile birlikte tau yx de gerekli diyebilirsiniz ama bu ikisinin birbirine eşit olduğunu bir noktadaki gerilmenin tarifini öğrenirken görmüştük hatırlarsanız. O yüzden 3 bileşen bizim için yeterli diyebiliriz. Bu plaka üzerindeki gerilme durumunu tarif edebilmemiz için bileşenlere, bileşenler içinde bir eksen sistemine ihtiyacımız var. Buraya bir XY eksen sistemini yerleştirdik ama bunu buraya bu şekilde ben çizdim. Bu eksenleri bu şekilde de yerleştirmiş olabilirdim. O zaman plaka üzerindeki gerilmenin bu yeni eksen sistemindeki bileşenleri de farklı olacaktı. Buradan şunu anlıyoruz. İster iki boyutlu olsun, ister üç boyutlu bir gerilmeyi bileşenleri üzerinden tarif edeceksek bu bileşenlerin bizim yerleştirdiğimiz eksen sistemine bağlı olarak değiştiğini anlamamız gerekiyor. Bu elbette bizim istediğimiz bir durum değil. Bizim bu bileşenleri eksen yöneliminden bağımsız bir şekilde ifade edebiliyor olmamız gerekiyor. O yüzden her yönelim için bileşenleri tekrar hesaplamak yerine sadece eksen sistemleri arasındaki yönelim farkını, yani bu teta açısını dikkate alarak bileşenleri ifade edebildiğimiz bir yaklaşım kullanıyoruz. Bunu nasıl yaptığımızı anlamak için kolaylık sağlaması adına ilk olarak tek eksenli gerilme ile başlayalım. Devamında da iki eksenli gerilmeye bakalım. İlk olarak silindir geometriye sahip bir çubuk ele alalım. Ve bu çubuğu tek eksende y doğrultusunda çektiğimizi düşünelim. Burada aslında biz tek eksen doğrultusunda bir kuvvet uyguluyoruz ve kuvveti bu silindirin kesit alanına bölerek gerilme değerini elde ediyoruz. Biz bu sefer çubuğun kesit alanını değil de burada gösterdiğim gibi bu çubuğun içinde yer alan fakat farklı yönelime sahip bir düzlem üzerindeki bileşenleri bulmak isteyelim. Bu düzlem farklı bir yönelime sahip olduğu için her ne kadar çubuk tek eksende yüklenmiş olsa da bu düzlem üzerinde bir normal bir de kesme bileşeni olacak. Bu bileşenleri eksen simgesinin yanına apostrof koyarak gösterelim. Yani Y apostrof gibi.
Burada aslında yaptığımız bir eksendeki vektörün belli bir yönelim farkıyla duran farklı eksenlerdeki bileşenlerini bulmak. Aradaki yönelim farkının teta'ya eşit olduğunu dikkat edelim burada. Bu gerilme durumunu bir serbest cisim diyagramı üzerine aktardığımızda iki düzlem arasındaki yönelim farkına bağlı olarak dengeyi nasıl kuracağımızı daha açık görebiliriz. Bu eksen dönüşümünü nasıl yaptığımızı daha iyi kavramak için bu serbest cisim diyagramını buraya 3 boyutlu olarak tekrar çiziyorum. Kırmızı eğik düzlem ve üst yüzey arasında teta kadar fark olduğuna yine dikkat edin. Öncelikle iki yüzey arasındaki büyüklük farkını dikkate almamız lazım. Çünkü üzerinde düşündüğümüz bu gerilme değerleri özünde birer kuvvet ve etki ettikleri yüzey alanı değiştikçe gerilme değerlendirmesi yaparken ister istemez bu değişimin de dikkate alınması gerekiyor. Bu iki düzlem arasında teta kadar yönelim farkı olduğuna göre bir kosinüs bağıntısıyla eğik düzlemin alanının A bölü kosinüs teta'ya eşit olduğunu bulabiliriz. Şimdi kuvvet dengesine gelelim. Serbest cisim dengede olduğuna göre cisme etki eden kuvvetlerin birbirini dengeliyor olması lazım. O yüzden A düzlemine Y yönünde etki eden kuvvet aşağıdaki yüzeydeki hem normal hem de kesme kuvveti tarafından dengelenecek. Şimdi iki düzlem arasındaki alan farkını da dikkate alarak bu kuvvet dengesini gerilme cinsinden yazalım. Burada gerilme değerlerini kuvvet ile etki ettiği yüzey alanlarını çarparak yazıyoruz. İki düzlem alanı birbirinden farklı olduğu için bu farkı da dikkate alarak denklemleri yazıp gerekli sadeleştirmeleri de yaparak sigma y ve sigma y apostrof arasındaki ilişkiyi yazıyoruz. Bulmak istediğimiz ilk denklem bu. Dikkat ederseniz iki eksen sistemi arasındaki yönelim farkını yani teta'yı bildiğimiz sürece bir eksendeki normal gerilmeyi farklı bir düzlemdeki normal gerilmeye tercüme edebiliyoruz. Şimdi bir de alt yüzeye paralel kuvvet dengesine bakalım. Bu denklemi yazarken eşitliğin sağ tarafında yine Fy değerini yani üst yüzeye etki eden normal kuvvete dikkate alıyoruz. Çünkü üst yüzeye bu normal dışında bir kuvvet etki etmediği için alt yüzeyde kesme kuvvetini de yine bunun dengelemesi gerekiyor. Bu denklemi şimdi yüzey alanları arasındaki farkı da dikkate alarak gerilme cinsinden yazdığımızda ve gerekli sadeleştirmeleri de yaptığımızda alt yüzeye etki eden gerilme için de benzer bir eşitliğe ulaşıyoruz. Alt yüzeye etki eden normal ve kesme bileşenleri için yazdığımız bu iki eşitliğe dikkat ederseniz sadece eksenler arasındaki yönelim farkını ve üst yüzeye etki eden normal gerilimi bilmemizin yeterli olduğunu siz de görebilirsiniz. Yani numune içindeki hangi yönelime sahip düzlemi dikkate alırsak alalım bu yeni düzlemdeki bileşenleri kolaylıkla bulabiliyoruz.
Tek eksenli gerilme durumunu gösteren bu örnek işin mantığını anlamamızı sağladı diye tahmin ediyorum. O zaman gelin şimdi benzer bir değerlendirmeyi iki eksende etki eden düzlemsel gerilme durumu için yapalım. Bunun için bir plaka ele alalım. Ve bu plakanın iki yönden gerilme altında olduğunu, yani düzlemsel gerilme altında olduğunu kabul edelim. Düzlemsel gerilme koşulu gereği plakanın kalınlığı doğrultusunda, yani Z yönünde herhangi bir gerilme olmadığını ya da varsa bile ihmal edilebilir düzeyde olduğunu kabul ediyoruz. Aynı tek eksen örneğinde yaptığımız gibi plaka üzerindeki rastgele bir O noktasındaki gerilmeyi eksen yöneliminden bağımsız olarak ifade edebilmek istiyoruz. O zaman yine bu plaka üzerindeki bir eğik düzlemi dikkate alalım. Burada mavi bir çizgi olarak gösterdim ama bunun aslında plaka kalınlığı boyunca, yani ekrandan içeri doğru uzanan bir düzlem olduğunu unutmayalım. Şimdi O noktasındaki gerilmenin bu eğik düzlem üzerindeki bileşenlerini bulacağız. Ve bunu sadece düzlemin yönelimini dikkate alarak yapacağız. O zaman ilk önce eksenlerimizi ve aradaki yönelim farkını bir tanımlayalım. Burada x, y ile gösterdiğimiz eksenler ve önceki örnekte olduğu gibi x ve y apostrof ile gösterdiğimiz dönmüş eksenler arasında yine teta kadar bir yönelim farkı olduğunu kabul edelim. X apostrof ile gösterdiğim eksen mavi eğik düzlem ile dik açıda kesiştiğine göre buradaki açının da teta olması gerekiyor. Bu üçgenin alt ve yan kenarları da birer düzlem olduğu için düzlemsel gerilme durumunda bu yüzeylerdeki kesme gerilmeleri olduğunu görebiliriz. Şimdi biz bu çizimi yaparken yaptığımız bazı varsayımlar var. Öncelikle O noktası ve mavi eğik düzlemin sonsuz küçüklükte, yani ölçülemeyecek kadar yakın olduğunu kabul ediyoruz. Plaka üzerindeki farklı noktalarda gerilme durumu değişeceği için düzlem üzerindeki bileşenlerin O noktasını temsil ediyor olması gerekiyor. Bu çok önemli. Bu eğik düzlemin yüzey alanının ölçülemeyecek kadar küçük olduğunu kabul ediyoruz. Bu da ikinci varsayımımız. Büyük bir alan olursa plaka üzerindeki gerilme farklılıklarından etkilenebilir çünkü. Bu görselleştirmede kolay anlaşılması için her şeyi büyüterek çiziyorum ama aslında sonsuz küçüklükteki bir alan içinde dans ettiğimizi aklımızın bir köşesinde tutalım. Şimdi bu çizimi basitleştirip tek eksen için yaptığımıza benzer bir serbest cisme dönelim. Gerilme değerlerine geçmeden önce bu cismin yüzey alanlarını bir bulalım. Burada bir üçgen görüyoruz ama çok ince de olsa ekrandan içeri doğru uzanan bir kalınlık olduğunu daha önce söylemiştim. İlk olarak eğik düzlemin alanı ile başlayalım ve bu yüzeyin alanına A diyelim. Az önce buradaki açının teta olduğunu söylemiştik hatırlarsanız.
Buradaki açı da 90 derece olduğuna göre diğer yüzeylerin alanlarını Pisagor bağıntısı ile tanımlayabiliriz. Dolayısıyla yan yüzey alanının A çarpı cos theta, alt yüzey alanının ise A çarpı sin theta olduğunu buraya yazabiliriz. Şimdi gelelim meselenin özüne. Az önce gördüğümüz plakaya uygulanan düzlemsel gerilme nedeniyle bu eğik düzlem üzerine etki eden net bir gerilme var. Bu net gerilme herhangi bir yönelime sahip olabilir. Ben bu şekilde göstereceğim. Bu net gerilmeyi P ile adlandıralım. Bir yüzeye etki eden gerilmeyi elbette sadece bir vektör ile tarif edemeyiz. Ama bu yüzeyin sonsuz küçüklükte olduğunu kabul ettiğimiz için bu sadeleştirmeyi yapabiliyoruz. Bizim burada yapmak istediğimiz bu P ile gösterdiğimiz net gerilmenin önce X ve Y bileşenlerini bulmak ve sonra da bu bileşenlerin X apostrof ve Y apostrof eksenlerindeki bileşenlerini bulmak olacak. O zaman haydi başlayalım. İlk olarak X yönündeki kuvvet dengesini kuralım. X yönünde kuvvet dengesi demek, X yönündeki kuvvetlerin toplamının sıfır olduğu anlamına geliyor. Bu serbest cisim biliyorsunuz plaka üzerindeki bir noktayı temsil ediyor. Plaka yük altında ama hareket etmiyor. Plaka hareket etmiyorsa O noktasında da hareket yok demektir. Hareket olmadığına göre yüklerin birbirini dengelediğini söyleyebiliriz. Şimdi bu kuvvet dengesini gerilme cinsinden yazalım. Gerilme kuvvet bölü yüzey alanı olduğuna göre gerilme çarpı alan bize kuvveti veriyor olmalı. O zaman X yönündeki gerilme bileşenlerini etki ettikleri yüzey alanını da dikkate alarak dengeleyebiliriz. Şimdi X yönündeki kuvvetleri gerilme cinsinden yazarak dengemizi kuralım. Ama öncelikle ne yaptığımızı anladığımızdan emin olmak için bu eşitlikteki her bir bileşenin nereden geldiğine gelin bir bakalım. Öncelikle eğik düzlem üzerine etki eden net gerilmenin yani P'nin X bileşenini etki ettiği A yüzeyi ile çarptık. Böylece kuvvet cinsinden ifade etmiş olduk. Burada bu Px ve Py bileşenlerini plakaya etki eden sigma x, sigma y ve tau xy cinsinden ifade etmeye çalışıyoruz. Sağ tarafa da bu bileşenleri yazdık. Peki bu sigma x, sigma y ve tau xy bileşenleri nereden geliyordu? Hatırlarsanız plakanın üzerine etki eden gerilme değerlerini sigma x, sigma y ve tau xy ile göstermiştik. Burada eksi x yönünde etki eden kesme gerilmesi tau yx ile gösteriliyor ama tau xy ve tau yx birbirine eşit olduğu için hangisini yazdığımız önemli değil.
Bu plakayı göstermekteki amacım X ve Y yönündeki normal gerilmelerle kesme gerilmelerini size tekrar hatırlatmaktı. Şimdi tekrar serbest cisme dönelim. Sigma x değerini A cos theta ile çarpıyoruz. Çünkü bu bir normal gerilme ve doğal olarak dik etki ettiği alanı dikkate almamız lazım. Tau xy değerini ise A sin theta ile çarpıyoruz. Çünkü bu bir kesme gerilmesi ve paralel şekilde etki ettiği yüzeyi dikkate almamız gerekiyor. Eşitlikteki A değerlerini sadeleştirdiğimizde eşitliğe artık son halini vermiş oluyoruz. Bu eşitlik ile eğik yüzeye etki eden net gerilmenin, yani P'nin x yönündeki bileşenini plakaya etki eden gerilmeler cinsinden ifade etmiş olduk. Bu bizim birinci eşitliğimiz. Şimdi bir de y yönündeki kuvvet dengesine bakalım. Burada ne yaptığımızı tekrar anlatmayacağım. Az önce x yönündeki kuvvet dengesine benzer şekilde bu sefer de y yönüne etki eden gerilmeleri ve etki ettikleri yüzey alanlarını dikkate alıyoruz. Denklemlerdeki A terimlerini sadeleştirdiğimizde P gerilmesinin Y yönündeki bileşenini de plakaya etki eden gerilmeler cinsinden ifade etmiş oluyoruz. Böylece eğik düzlem üzerine etki eden P gerilmesinin X ve Y bileşenlerini bulmuş olduk. Ne yaptığımızı tekrar özetlemek için dikkatimizi bu elips içine verelim. Şu ana kadar eğik düzlem üzerine etki eden net gerilmenin X ve Y bileşenlerini, yani Px ve Py değerlerini bulduk. Ve bu bileşenleri de plaka üzerine etki eden gerilmeler cinsinden ifade ettik. Şimdi bu bileşenlerin X apostrof ve Y apostrof eksenleri üzerindeki bileşenlerine ulaşmak istiyoruz. Yani bir eksen sistemindeki bileşenin farklı bir eksen yönelimindeki bileşenlerine geçiş yapmaya çalışıyoruz. Biraz kafa karıştırıyor olabilir ama aslında kolay bir işlem bu yaptığımız. Burada gösterilen Px ve Py bileşenlerinin yeşil renkle gösterdiğim ve eğik düzleme dik konumlanan normal bileşeni ile bu düzleme paralel kesme bileşenini bulmanın peşindeyiz. İlk olarak x apostrof yönündeki normal bileşen ile, yani sigma x apostrof ile başlayalım. Bu değeri Px ve Py cinsinden nasıl yazabiliriz? Eğer konu karışıyor gibi geliyorsa kolay anlaşılması için bir kez daha açık gösterme ihtiyacı hissediyorum. X ve Y eksenleri üzerindeki Px ve Py bileşenlerini bulmuştuk zaten. Bir de x apostrof ve y apostrof ile gösterdiğimiz ve teta yöneliminde duran ikinci bir eksen sistemi var. İşte biz bu iki bileşenin x apostrof yönündeki toplam bileşenini bulmak istiyoruz. O yüzden Px ve Py'nin x apostrof yönündeki bileşenlerini yazıp toplamamız gerekiyor. Sigma x apostrof için yazdığımız bu eşitlikle Px ve Py ifadelerinin açılımını daha önce bulmuştuk hatırlarsanız. Sol tarafa 1 ve 2 numaralı eşitlikle bunları yazmıştık.
Px ve Py'yi bu eşitlikte yerine koyduğumuzda x apostrof yönündeki normal bileşeni plaka üzerine etki eden gerilimler cinsinden ve sadece eksen yönelimine bağlı olarak yazmış oluyoruz. Benzer bir yaklaşımla sigma y apostrof ve tau x apostrof y apostrof eşitliklerini de yazabiliriz. Ama bir egzersiz mahiyetinde bu denklemleri türetme işini size bırakmak istiyorum. Bu eşitlikler sayesinde bir noktadaki gerilme durumunu eksen yönelimi her ne olursa olsun bu yönelim miktarını yani teta açısını bildiğimiz sürece hesaplayabiliyoruz. Biraz matematik açısından yoğun bir anlatım oldu ama umarım bu eksen dönüşümleri arkasındaki temel mantığı anlamanız için yardımcı olmuştur. Konunun devamı için mor çemberi ve asal gerilmeler videosunu izleyebilirsiniz.